Şu an saat 11.30'da tüm Türkiye'de 81 ilimizde eş zamanlı basın açıklamamız vardır. Bu noktada katılımınızdan dolayı hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli basın emekçileri, yıllarca çalışarak ülkesine emek veren ancak bugün düşük emekli geliriyle yaşamaya çalışan 16 milyonun üzerinde yurttaşımızın sesini duyurmak, haklı taleplerini dile getirmek ve mücadelelerine destek vermek amacıyla karşınızdayız. Derinleşen ekonomik krizin faturasını emekliye, emekçiye, işçiye, memura, asgari ücretliye, esnafa, öğrenciye, yani topyekün vatandaşlarımıza ödetmeye niyetlenen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çözüm değil, kriz üreten siyasetine dur demek için 81 ilde alanlardayız. Enflasyon yükselirken eriyen maaşları görmezden gelen milyonlarca kişiyi insanca yaşam yerine sefalet koşullarında yaşama mahkum eden iktidara bu büyük adaletsizliğe son verin demek için meydanlardayız. 5.000 liralık dul yetim aylığıyla geçinmeye çalışırken ev kirası 10.000 liraya çıkan Hülya teyzenin hakkını aramak için bir aradayız. Açım aç diyen emeklilerimizin isyanını dile getirmek için bir aradayız. Sefalete mahkum edilen emeklilerimizin arkasında borç listesi bırakarak intihar eden emekli Hasan amca için buradayız. Anımsayacaksınız. Bu yılın başında büyük bir nimetmiş gibi en düşük emekli aylığını 10.000 TL'ye tamamladılar. Miting miting, meydan meydan dolaşıp gönlümüz emeklinin hayatını daha iyi şartlarda sürdürmesinden yanadır dediler. Dedikleriyle yaptıkları örtüşmeyince 10.000 liralık aylıkla hayata tutunmaya çalışan milyonlarca emekli için yoksulluğu bile artık lüks hale getirdiler. En düşük emekli aylığı yılın henüz ilk 4 ayında çoktan eridi gitti. Mayıs ayı enflasyona geldiğinde daha da eriyecek. Aylıkları günden güne buharlaşan emekliler bırakın 100 gram et almayı, pazar manav tezgahlarına bile bütçe yetiştiremez hale geldiler. Oysa iktidar 2024 yılını emekliler yılı ilan etmişti. Türkiye yüzyılının emektarları programını hayata geçirmekle övünmüştü. Gelin şimdi övündükleri emeklilerin 100 yılına bir bakalım hep birlikte.
Bizi kıskanıyor dedikleri İsviçre ve Hollanda'da ortalama emekli maaşı 2000 avronun üzerinde. Almanya'da 1552 avro olan emekli aylığı ülkemizde yalnızca 237 avro. Alman Hans emekli aylığı ile ülkemize gelip en iyi otellerde tatilini yaparken bizim emeklimiz Hasan amca aynı otelin mutfağında bulaşık yıkıyor. Hasan amcamız tatil yapmak istediğinde ise Kredi Yurtlar Kurumu'nun ranzalı 8 kişilik odaları reva görülüyor. Çalışma Bakanı çıkıp bunu müjde olarak sunmaktan, milyonlarca emeklimizin kalbini kırmaktan hiç çekinmiyor. Değerli basın mensupları, derin bir hayat pahalılığıyla baş başa bırakılan, kaderine terk edilen emekliler bugün olağanüstü yoksulluğun pençesindeler. Gelirinin tümünü harcadıkları halde asgari, gıda, enerji, barınma, sağlık, tüketim gibi temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayan emekli yurttaşlarımız bu manada sosyal ölüme terk edilmiş durumda. Bu sebeple binlerce, on binlerce emeklimizle omuz omuza aynı talepleri dile getirmek üzere hafta sonu Ankara'da toplanacağız. Emekliler lütuf değil, hakkını istiyor diyeceğiz. En düşük emekli aylığı asgari ücretle aynı seviyede olana dek mücadele edeceğiz. Emekli bayram ikramiyeleri en az asgari ücret düzeyinde olana kadar mücadelemizden asla ve asla vazgeçmeyeceğiz. Emekli aylıkları arasındaki farkları giderecek intibak yasasını hayata geçireceğimiz gün hep birlikte kazandık diyeceğiz. Onurlu yaşam hakça bölüşüm için tüm emeklilerimizi ve yarının emeklisi olacak tüm emekçilerimizi 26 Mayıs Pazar günü saat 14'te Ankara'da Tandoğan Meydanı'na bekliyoruz. Bizim de ilimizde bu manada çokça talebimiz var. İl ve ilçe başkanlıklarımızın hazırlamış olduğu listelerimiz var. Şu an yüzlerce emekli yurttaşımız bizimle birlikte pazar günü Ankara'ya yola çıkacaklar. Kendi haklarını aramak için ben buradan siz kıymetli basın mensuplarının aracılığıyla pazar günü saat 10'da parti binamız önünden ücretsiz araçlarımız kaldırılacaktır. Bu noktada Ankara'ya emekli mitingine katılmak isteyen tüm Bolu hemşerilerimizi parti binamıza isimlerini yazdırmaya davet ediyorum. Bu manada genciyle, yaşlısıyla, öğrencisiyle, emeklisiyle emeklilerimizin bu anlamlı ve haklı mücadelesinde başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere 81 ilde tüm platformlarda haklarını savunacağımızı bir kez daha sizlere beyan ediyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkürlerimi sunuyorum.